Allahu Teala Zümer suresi 42. Ayette şöyle buyurur. Vakti gelen insanları Allahu Teala vefat ettirir ve bazılarını da uykudayken ölmüş gibi yapar. Zamanı gelmişse ruhu geri verilmez. Zamanı gelmemişse belirli bir süreye kadar ona ruhu iade edilir. Ölüm olayında Allahu Teala ruhu tamamen bedenden çıkarır. Uykuda ise can bedendedir. Ancak ruhun fiziki olan yani zahiri olan kısmı, şuur ve bilinç ise bedenden çıkmaktadır. Dolayısıyla bir nevi ruhun bedenden çıkışıdır. Zamanı gelmişse can da çıkar. Ancak ölmeyecekse belirli bir zamana kadar uyandığında ruhun bilinç ve şuur kısmı yani zahiri kısmı da ona iade edilir. Dolayısıyla evet, uyurken kısmen de olsa ruh bedenden çıkmaktadır.